Şey, iyi maşallah. Üşümüş biraz. O da değil herhalde. O mu? Ha, şu yandan mı?
Bak İlker abi.
Aha bak burada ya. Şey, iyi maşallah. Üşümüş biraz. İnce giymiş.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.